Anime Divan'dan herkese selamlar. Bugün Bleach'in yeni sezonunda gelecek olan Sternritter'ların güç sıralamasıyla karşınızdayım. Hepsini sıraladığım bir videoyu yapmak fazla uğraştıracağı için ben en güçlü on karakterini sıraladım. Bleach'in T B V arkını okumadıysanız çok fazla spoiler yersiniz. Kurosaki Ichigo abim her şeyin yarısı olduğu gibi aynı zamanda yarı Quincy ama ben onu saf Quincy olmadığı için sıralamaya almadım. onuncu sırada Bazz B var. Bazz B, Shikai formundaki Toshiro'ya karşı üstünlük kurmayı başardı. Renshi ile de savaşmıştır. Ateşi manipüle etmek gibi yetenekleri de vardır. Yamamoto'nun Shikai formundaki alevlerini bile yok edebilir. Kısa bir süreliğine Jugram ile savaşmıştır. Bazz B yerine S-Note'la sıralamaya girebilirmiş. Ben, benim sonra da aklıma gelmişti bu, değiştirmeyeyim dediydim. dokuzuncu sırada Quilge var. Fullbring Shikai Ichigo ile savaşmıştır. Ion'u absorbe etmiştir. Genelde Quilge sıralamalarda hiç koyulmuyor. Ama ben ilk onda olması gerektiğini düşünüyorum. İlk ona girmezse bile Buzz, S-Note ve Bambieta'ya yakın olur. sekizinci sırada Royd var. Yhwach'ın klonu oldu ve Yamamoto ile savaştı. Yamamoto'yu öldürüyor ve Zaraki'yi de öldürebilecek kadar yüksek bir hasar bırakıyor. Yhwach'ın klonu olabilse de Yamamoto'nun dediğine göre kimse Yhwach'ın gücünü kaldıramaz. Ondan başka kimse için söylüyor. Yani Yhwach klonu halindeyken Yhwach kadar güçlü olmuyor. Bir de yanlış hatırlamıyorsam yardım alarak yeniyordu Yamamoto'yu. yedinci sırada Pernida var. Pernida, Soul King'in sol eli, Mayur ve Teğmen'i Nemu ile savaşmıştır. Savaş boyunca zekasını arttırma yeteneğine sahiptir. Rakiplerin hareketlerini zorla kontrol edebiliyor. Pernida ve Askin güç konusunda çok tartışılan karakterler. Ben de hangisinin daha güçlü olduğu konusunda emin olamadım. altıncı sırada Askin var. Askin, Urahara ve Yoruichi ile savaştı. Ölmedi. En sonunda Grimmjow geldi de öyle öldü. Kalbi parçalanmış olmasına rağmen konuşabildi. Urahara ve Yoruichi'nin onca saldırısına dayandı. Seçkin Quincy'ler içinde Ohetsu Nimaia'nın saldırısına tepki verebilen tek kişiydi. beşinci sırada Uryu var. Uryu bayağı bir güçlendi. Onu bu sıralamada daha da üstlere koyabilir miydim bilmiyorum. Gerard ve Lilia'yı yenebilir mi bilemedim. Uryu antitezi yeteneğine sahip. Bu yetenek sayesinde aldığı hasarı iyileştirip hasarı rakibine yansıtabilir. Jugram'in saldırılarına bir gece boyunca dayandı. Jugram de All Might'ı kullanabiliyordu.
Dördüncü sırada Lille Barro var. Kyoraku Shunsui ile savaştı. Zaten Kyoraku en güçlü kaptanlardan birisi. X-Axis yeteneğine sahip. Bu yetenek sayesinde kendisini soyut bir varlık yapabilir ve hedefindeki her şeyi yok edebilir. Lilie mi daha güçlü yoksa Gerard mı tartışılabilecek bir konu. Üçüncü sırada Gerard var. Gerard diye de okunuyor bilmiyorum. Gerard'ı üç kaptan artı birkaç teğmen yenemedi. Bu kaptanlar da Zaraki, Toshiro ve Byakuya'ydı. Ruh kralının kalbine sahip. Bu sayede mucize yeteneğini kullanabiliyor. Mucize yeteneği sayesinde ölmüyor. Büyük hasarlar alsa bile daha da büyük ve daha da güçlü bir hale geliyor. Zaraki'nin ikiye ayırması Gerard'ı daha da güçlendirdi. En sonunda Yhwach Gerard'ın güçlerini aldı da öyle yenilmiş oldu. İkinci sırada Gremmy var. Normalde ben Gremmy'yi çok gerilere koyacaktım. Royd'un bir önde olacaktı. Sonra arkadaşlar birazcık tartıştık ve en sonunda beni ikna etti. Şimdi Gremmy'nin sahip olduğu yetenek çok büyük bir yetenek. Ruh kralının beynine sahip. Bu sayede hayal ettiği şeyler gerçekleştirebiliyor. Tabi Gremmy fazla zeki bir karakter olmadığı için üzerine bir de savaş tecrübesi olmadığından dolayı çok zayıf bir karakter gibi durdu. Şimdi şöyle anlatayım. Bu çocuğun gücünden diğer Sternritter'lar korkuyordu. İleride bizlere ihanet etmesin, başımıza bela olmasın diyerekten onun zekasını kısmışlar. İlaçlarla yaptılar herhalde, bilmiyorum. Üzerine hayatı boyunca bir hücrede tutulmuş. Merak etmeyin, arkaya duygusal müzik koymayacağım. Neyse, konuya devam edelim. Bunca zayıflatmanın ardından bir de bu çocuğun karşısına kim geldi? Zaraki Kenpachi. Yani Zaraki zaten Gremmy'nin counter gibi bir şey. Zaraki'de düşünceler kesebilen bir kılıç var. Üzerine bir de bu adam manyak. Bu adam savaşmaktan keyif alıyor. Gremmy de hayatında ilk kez böyle birini görüyor ve ne şanssızlık ki ilk kez savaşıyor. E bir de mental nerf de yedi. Peki Zaraki'ye karşı kazanabilmesini sağlayacak onca şey varken Gremmy neyi hayal etti? Meteor fırlatma. Kankam zaten Zaraki bu. Öyle boş beleş bir adam değil. Senin boyun kadar kılıcı var. Henden o meteorum kesemeyecek. Neyse, kendisini klonlayıp hayal ettiği şeylerin gerçekleşme ihtimalini arttırmış. Güzel hareket. Düşündüğümüz kadar da salak değilmiş yani. Bu arada hayal ettiği her şey gerçek olmuyor diye biliyorum. Hayal ettiği şeyin büyüklüğüne göre Reiatsu harcıyor olması lazım. Zaraki'nin öldüğünü hayal etse kazanamaz mıydı diye düşünmüştüm ilk okuduğum zamanlar. Sonradan öğrendim, Zaraki'nin Reiatsu'su çok yüksek olduğu için öldüğünü hayal etse gerçek olmaz. Yani kendi Reiatsu'sunda Zaraki'den fazla olması gerek galiba. Zaten Zaraki ruhlar aleminde Aizen, Ichigo ve Yamamoto'dan sonra en çok Reiatsu'ya sahip olan kişi olması lazım. Aklıma gelmeyen birileri illaki vardır. Heh, bir de Ukitake vardı. Ukitake'nin Reiatsu'su daha fazla olabilir.
Mangada Ukitake için onun Reiatsu'su hepimizden fazla denmişti. Mesela Gremmy Zaraki'yi nasıl yenebilirdi? Zaraki'nin kanı pH oranının düştüğünü hayal ederdi. Zaraki de eriyerek ölürdü sonra. Tabi Gremmy dediğim gibi bir hücre gibi bir alanda hayatı boyunca tutulmuş. pH'tir, asittir, bunları nereden bilebilir ki? Daha basit bir şeyler hayal ederek yenebilirdi belki. Mesela Zaraki'nin kemiklerinin çubuk kraker kadar ince olması tarzı şeyleri hayal edebilirdi. Bir de Gremmy, Lille ve Gerard'ın yeteneğinin silindiğini hayal ederse onları yenebilir mi bilmiyorum. Bu konu hakkında net bir şey yok. Bu yüzden seçkin Quincy'lerin gerisinde durabilir. Yani kısacası Gremmy güçlü ama savaş olarak birçok karakteri yenemez. Bleach'teki yetenekler içinde en güçlü ikinci ve üçüncü yeteneğe sahip. Birinci sırada Yhwach ve Jugram var. Nasıl ikisi denk olabiliyor diye soracak olursanız Yhwach uyandığında, pardon uyuduğunda olacak lan. Heh, işte Yhwach uyuduğunda Jugram onun güçlerini kullanabiliyor. Arkadaştan duydum ben de, novelde geçene göre eşit reaksiyona sahip oluyorlar. Tabi tecrübe de önemli. Yhwach'ın güçlerini ondan daha iyi kullanamayacağı için ikinci sırada da bulunabilir. Ben sıralamaya bir karakter daha ekleyebilmek için iki karakteri aynı sıraya koydum. Yamamoto Yhwach'ın gücü için bu güç Yhwach dışında kimse kaldıramaz diyor. Tabi Yamamoto Jugram'ı tanımıyor. O da var. Yani isterseniz bir Yhwach, iki Jugram, üç Grammy olarak da sıralayabilirsiniz. Ya da üçe başka biri de gelebilir. Ben bu eşitlenme olayından dolayı ikisini de birinci sıraya koydum. Bleach sevenlere benim arkadaşın Instagram sayfasını öneririm. O da Bleach ile ilgili gönderiler yapıyor. Açıklamayı unutmazsam linkini bırakırım. Sizler de kendi sıralamanızı yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. Merak ettim, sizler Grammy'yi nereye koyardınız? Bazz B ve Quilge yerine kimi eklerdiniz? Video hoşunuza gittiyse bir beğeni bırakabilir ve yeni Bleach videolarına haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.